2019 yılından itibaren 322.243 kolluk personeli 6284 sayılı kanun ve uygulama prosedürleri hakkında eğitime tabi tutulmuştur. Eğitim bir süreç işi olduğu için şunu da belirtmek istiyoruz ki eğitimlerimiz hala devam etmekte. Göreve yeni atanan, yer değişikliği yapan tüm kolluk personeli mağdurla iletişim noktasında, 6284 sayılı kanun uygulama noktasında mutlaka bu eğitimleri almaktadır. Mağdurun etkin korunması için koruyucu tedbir kararlarının alınması ve bunun yanı sıra şiddet uygulayanların engellenmesi ve şiddet kısır döngüsü olarak ifade ettiğimiz bu döngünün kırılması, bu alınan eğitimler ve bu eğitimlerin uzmanlaşmış personel vasıtasıyla alana yansıtılması son derece önemlidir. Tek tuşla şiddetin karşısında kadınların yanında mottosu ile 24 Mart 2018 tarihinde başkanlığımızca hayata geçirilen Kadın Acil Destek Uygulaması yani KADES, şiddet ihbar süresini minimum seviyeye çekmiş ve olaylara müdahalede zamanla yarışmak için bizlere güç kazandırmıştır. 2021 yılında ihbar sistemleri içerisinde ön plana çıkarak İtalya'da Sayın İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya da takdim edilen ödüle layık görülen KADES uygulaması bugünümüze kadar 3 milyon 700 bin kadın vatandaşımız tarafından indirilmiş ve yaklaşık 400 bin ihbar alınmıştır bu sistem üzerinden. Tüm ihbarlara, gelen tüm ihbarlara ortalama 5 dakika süre içerisinde müdahale edilmektedir. Son olarak teknik yöntemlerle takip, yani diğer bir ifadeyle elektronik kelepçe uygulaması yine bakanlığımız tarafından 25 Ocak 2021 tarihinde 1500 izleme kapasitesiyle hayata geçirilmiş ve bu tarihten itibaren aktif olarak vakaların takibi, kontrolü, olası bir şiddet durumunda müdahale için çalışmalarımız devam etmektedir.
Çalışıyor. Burada tüm güvenlikle ilgili alınan tedbirler, bizzat takip, medya ve EGM-CN tarafından takibi yapılıyor. Buradaki saldırılar kadın
Elektronik kelepçe, mağdur izleme ünitesi olarak ifade ettiğimiz üniteleri kullanıyoruz. Elektronik kelepçe olarak ifade ettiğimiz aparat bu. Ayak bileğine takılan, yani saat gibi hafif, herhangi bir şekilde darbeye vesaire suya dayanıklı olan, yani denize girebilir, havuza girebilir, duşunu alabilir, hiçbir şekilde etkilenmeyen bir cihazımız ayak bileğine takılıyor.
Yine aynı şekilde kendisine verdiğimiz bir ünite var. Birbirlerine haberleşmesinden dolayı biz şiddet uygulayanın harita üzerinden nerede olduğunu birazdan harita üzerinden de göstereceğim. Nerede olduğunu görebiliyoruz. Bunun takibini yapıyoruz. İstediği yere gidebilir. Şiddet uygulayan harita üzerinde istediği ile gidebilir. Sabit değil, ev hapsi şeklinde değil, hareket edebilir. Tek bir şartla şiddet uyguladığı kişiye, yani bizim mağdur olarak ifade ettiğimiz kişiye tekrar yaklaşmaması şartıyla mağdura verdiğimiz ünite. Burada özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Olabilir sadece şiddet uygulayandan değil, şiddet uygulayanların yakınlarından da kendisine bir zarar gelebilir. Bu anlamda bu izleme ünitesine panik butonu ekledik. Panik butonuna bastığı anda tekrar bizim izleme merkezimizde haberleşebiliyor şiddet mağdurumuz. Şimdi burada aynı şekilde şiddet mağdurumuz da sabit olmak zorunda değil. Evinde veya iş yerinde olmak zorunda değil, hareket edebilir. Ama dediğim gibi şiddet yükümlüsü, şiddet uygulayan kişinin mağdura kesinlikle yaklaşmaması gerekir. Peki yaklaşırsa ne olur? Ya da kelepçeyi çıkarmaya çalışırsa, kırmaya çalışırsa ya da farklı bir şekilde sabotaj uygularsa, ünitesini şarj etmezse ne olur? Hepsinin ihlal olarak bildirimi düşüyor bize değerli basın mensuplarımız. Eğer şarjı %30'un altına düştü, ikaz düşüyor. Biz yükümlüyü ikaz ediyoruz. Bunu şarj etmen lazım. Kayış sabotaj şeklinde gelen ihlalimiz var. Kayışı çıkarmaya, çözmeye çalışabilir. Yine ihlal olarak geliyor. Müdahale prosedürümüz başlıyor. Ya da mağdura yaklaştı. Birazdan harita üzerinde göstereceğim. Yasak bölge olarak ifade ettiğimiz ve bizim harita üzerinden işaretlediğimiz alana girmeye teşebbüs etti. Yine aynı şekilde müdahale prosedürümüz başlıyor. Müdahale prosedürümüz nedir? Eş zamanlı olarak mağdur aranıyor, şiddet uygulayan aranıyor ve ilgili ildeki kolluk birimi aranıyor. Mağduru kendini güvenli bölge tutmasını, şiddet uygulayanın kendisine yaklaşma ihtimali olduğu yönünde uyarıyoruz. Şiddet uygulayanı ise o bölgeyi terk etmesi yönünde ikaz ediyoruz. Olası teşebbüsüne devam etmesi ihtimalini göz önüne alarak kolluk ekibini de konumlarını gördüğümüz için mevcut konuma yönlendirip şüphelinin, şiddet uygulayan kişinin tekrar mağdura yaklaşmadan o bölgeden uzaklaştırılmasını sağlıyoruz. Şu ana kadar Allah'a şükür herhangi bir sıkıntımız olmadı. Gerçekten de mağdurun etkin korunması açısından önemli bir teknolojik gelişme olarak biz de bakanlığımız olarak mağdurların etkin korunması için bu yöntemi kullanmaya devam ediyoruz. Şimdiye kadar 1200 vaka takip edildi bu uygulama ile. Halen devam eden 580 vakamız var. Aktif olarak bu sistem ve buradaki merkez, görmüş olduğunuz merkez 7/24 görev yapıyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz iç halka mahkeme kararında belirtilen yasak bölge. Yani bu iline göre, ilçeye göre değişiklik gösterebilir. Burada önemli olan kolluğun müdahale süresi.
Burada 500 metre olabilir, 1 kilometre olabilir, 2 kilometre olabilir, farklı illerde de olabilir. Çok önemli değil. Biz buradaki bu yasak bölgeyi işaretliyoruz. Çevresindeki açık renkli olan halka ise tampon bölge olarak ifade ettiğimiz, bizim eklediğimiz olası bir teşebbüs durumunda daha erken müdahale etmemizi sağlayan tampon bölgemiz.
Bir toplu fotoğraf alabilir miyiz arkadaşlar? Bir toplu fotoğraf alalım.
CNN Ertan abi mi var?
Ha, Ertan abi.
Evet. Yani biz istiyoruz ki.